Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırında püreli mantar soslu köfte hazırlıyoruz. Özellikle davet sofralarınıza veya iftar sofralarınıza hazırlayabileceğiniz güzel bir ana yemek oluyor. Yemeğimiz için ilk önce beş orta boy patates kullanıyorum. Patatesleri küçük bir tencerenin içine doğrayıp ekliyorum. Patatesleri tencereye koyduktan sonra üzerini geçecek kadar su ekliyorum ve patatesler yumuşayıp suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Köftesini hazırlıyorum. Köftesi için üç yüz gram kıymayı yoğurma kabına koyuyorum. bir adet yumurta ilave ediyorum. Birer çay kaşığı tuz, karabiber, toz kırmızı biber, kimyon, bir çay bardağı galeta unu, bir tutam doğranmış maydanoz ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Köfte malzemesi bu kadar. Özleşinceye kadar harcı yoğurup hazırlıyorum. Köfte harcını yoğurduktan sonra büyük köfteler hazırlıyorum. Her bir köfte bir porsiyon olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Porsiyonlarınız büyük veya küçük, bu tamamen size kalmış. Ben hazırlamış olduğum köfte harcından altı adet hazırladım. sekiz adet olarak da tabii ki yapabilirsiniz. Biraz daha küçülterek sekiz adet yaparsanız da sekiz kişilik yemeğiniz olmuş olacak. Köfteleri hazırladım. Gördüğünüz gibi yassı köfteler yaptım. Köfteleri pişirmek için tavaya bir miktar yağ koyuyorum ve ısıtıyorum. Isındıktan sonra köfteleri tavaya yerleştiriyorum. Köfteleri arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Çok güzel bir şekilde alt kısmı kızardı. Çevirerek üst yüzeyini de aynı şekilde kızartıyorum. Kızaran köfteleri tabağa alıyorum.
Köfteleri tabağa aldıktan sonra aynı tavada pişirme işlemine devam ediyorum. Bir adet yemeklik doğranmış soğan ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Lezzet vermesi için hafif kavuruyorum. bir iki dakika kavurduktan sonra bir adet rendelenmiş havuç ilave ediyorum. bir adet kapya biber ekliyorum. bir adet yeşil biber ilave ediyorum. Birlikte kavurma işlemine devam ediyorum. Diriliğini kaybettikten sonra mantarını ekliyorum. iki yüz gram mantar yeterli geliyor. Mantarlar ile birlikte de kavurarak pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi baharatını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı toz kırmızı biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sütünü ilave ediyorum. İlk etapta bir çay bardağı ekliyorum, karıştırıyorum. Daha sonra geride kalan sütü yavaş yavaş ekliyoruz. Toplamda iki buçuk çay bardağı süt kullanıyoruz. Toplamda iki buçuk çay bardağı süt kullanıyorum. Sütün tamamını ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp bir taşım kaynatıyorum. Bir taşım kaynaması yeterli. Gördüğünüz gibi mantarlı sosumuz bu şekilde hazır. Kıvamı gördüğünüz şekilde. Ne çok koyu ne çok akışkan. Patatesler çok güzel bir şekilde haşlandı. Şimdi bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve ezmeye geçiyorum. Ezerken sütünü ekliyorum ve sütü ile birlikte de tereyağını da ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı çok güzel lezzet verecektir. Birlikte pürüzsüz kıvam alıncaya kadar ezelim.
Süt miktarı olarak da yarım çay bardağı süt yeterli geliyor. Patatesinizin kıvamına göre de ayarlayabilirsiniz. Bazı patatesler e, sütü az, bazıları fazla çekebiliyor. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olması yeterli. Servis yaparken kalıp şeklinde çıkartabilmeniz için. Fırın tepsisinin tabanına yağladıktan sonra püreyi yerleştiriyorum. Daha sonra da köfteleri üzerine koyup hafif bastırıyorum. Yemeğimiz gördüğünüz gibi altı porsiyon oluyor bu şekilde. Üzerine hafif bastırdıktan sonra hazırlamış olduğum mantar sosunu üzerine koyuyorum. Her bir köftenin üzerine gelecek şekilde sosu yerleştiriyorum. Bütün sosu koyduktan sonra birer tutam rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Peynirini koyduktan sonra önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayar fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti, fırından çıktı. Artık servis tabağına almak istiyorum. Üzerine de servisten önce bir tutam maydanoz ince kıyıp serpiyorum. Lezzetli, güzel, doyurucu bir ana yemek hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hemen iç kıvamında sizler ile paylaşmak istiyorum. Fırında püreli mantar soslu nefis bir köfte hazırladık bugün. Lezzetli güzel bir ana yemek. Davet sofralarınıza, sevdiklerinize yapabileceğiniz lezzetli ve doyurucu bu yemeği denediğinizde küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.